Ben bütün gün senin dakika dakika ne yaptığını biliyorum. Kimlerle telefonda konuştuğunu, kime ne mesaj attığını biliyorum. Senin her şeyini biliyorum. Şimdi sen sor bugün ne yaptın diye.
Nasıl geçti günün?
Seni hiç alakadar etmez.
Kendime de inanamıyorum. Sana kanıp gecenin bir vakti buralara geldiğime hiç inanamıyorum.
Ben de bu kadar şikayet etmene inanamıyorum. Hem ne varmış buralara gelmekte?
Ananın var.
Tarla size de yeter, bize de.
Korktun değil mi? Korktun.
Neden korkacağım arkadaşım? Sen de çocuksun, ben de çocuğum.
Ama sen bir orospu çocuğusun.
Keloğlan, bu da neyin nesi?
O ne lan, dabbe mi?
Merhaba çocuklar.
Bilgecan dede.
Ana, gözlerim tekrar iyi görmeye başladı. Biraz başım ağrıyor o kadar.
Kör gözünü sikeyim he mi?
İyice düşün bakalım Keloğlan. Sabahtan beri kaç dilek diledin?
Seni hiç alakadar etmez.
Lan caz yapma, sikerim belanı ha.
Dede, sensin değil mi?
<laughs> Nasıl? Şimdi daha iyi görüyorsun değil mi?
Ananı ananı.
Bu gürültüye balık mı kalır? Evet komşu, değil balık, timsahlar bile kaçar.
Ne, timsah mı? Ay anne.
Nerede kaldı bu? Bayılacağım sıcaktan.
Huysuz!
Nerelerdesin sen? Piştim burada güneş altında. Nerede mercanlar?
Ananın amında!